Mendel'in dihibrit çaprazlamada kullanacağı bireyleri üretmek için öncelikle arkadaşlar birbirine zıt özelliğe sahip iki karakteri bakımından da homozigot iki birey arasında bir melezleme yapılması gerekir. Cevap C seçeneğidir. Mendel yaptığı dihibrit çaprazlamalarda şans eseri her zaman fenotip ayrışım oranını dokuz üç üç bir olarak bulmuştur. Çünkü seçtiği karakterler bağımsızdır. Bu yüzden arkadaşlar sadece büyük S ve D değil, aynı zamanda büyük S ve küçük D, aynı şekilde küçük S ile büyük D de yan yana gelebilmektedir. Buna arkadaşlar bağımsız açılım denir. Mendel yapmış olduğu çaprazlamalar, dihibrit çaprazlamalar sonucunda elde ettiği bu fenotipten bu sonuca varmıştır. Eğer arkadaşlar seçtiği karakterler bağlı olsaydı bu durumda her zaman büyük S ile büyük T, küçük S ile de küçük D bir araya gelecek. Diğer fenotipler arkadaşlar ortaya çıkmayacaktı ve aynı monohibritteki gibi sonuçlar üçe bir çıkacaktı. İşte bu şekilde dokuz üç üç bir olarak çıkması genlerin gametlere giderken bağımsız bir şekilde dağılabileceği fikrini Mendel'e düşündürmüştür. Cevap A seçeneğidir. Yapılan çaprazlamada erkeğin genotipine baktığımızda iki karakterin ikisinin de arkadaşlar çekinik olduğunu görüyoruz. Bunlar fenotip sonucunu değiştirmeyecektir. Buradan arkadaşlar gelecek gametler içerisinde eğer crossing over gerçekleşiyor ise büyük A B fenotipi ile arkadaşlar küçük A B fenotipi açığa çıkacaktır. Eğer crossing over gerçekleşmezse bu durumda arkadaşlar diğer fenotipler ortaya çıkacaktır. Bu yüzden cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki çaprazlama şemasına göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Gördüğünüz gibi iki karakter bakımından iki tane heterozigot özelliğe sahip iki bireyi çaprazlıyorsak yaptığımız dihibrit çaprazlamadır. Sonuçta arkadaşlar dokuz üç üç bir fenotipi elde edilir. Her birinden dörder tane gamet oluşur ve bunların oluşma olasılığı bir bölü dörttür. Dolayısıyla bir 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 arkadaşlar gamet oranı karşımıza çıkar. Bu çaprazlama sonucunda büyük A ve B fenotipine sahip olan arkadaşlar bireylerin oranı dokuzdur. Bunun sebebi büyük A B arkadaşlar allellerini taşıyan gametlerin yüksek oranda bulunması değil, büyük A ve büyük B allellerinin küçük A ve B ile bir araya geldiğinde onları bastırmalarıdır. Cevap D seçeneğidir. Kalıtsal belirleyiciler genlerdir. D N A üzerinde bulunurlar ve homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında yer alırlar. Homolog kromozomlar birbirinden ayrıldığında bir karakterden sorumlu iki tane belirleyici olan alleli birbirinden ayırarak gametlere dağıtırlar ve eşey hücrelerin oluşumunu sağlayan mekanizma ise mayoz olarak karşımıza çıkar. Cevap C seçeneğidir. Eğer fenotipte büyük A B varsa genotipte en az bir büyük A bir de büyük B olmalıdır. Eğer iki küçük B varsa bu fenotipe büyük B olarak yansımaz. Cevap C seçeneğidir.
Tek karakter bakımından heterozigot olan iki tane bireyin çaprazlaması demek monohibrit çaprazlama demektir. Eğer sonuçta fenotip ayrışım oranı üçe bir, genotip ayrışım oranı bir iki bir çıkıyor ise iki genin arasında tam baskınlık vardır diyebiliriz. Mendel'in, Mendel'in öngördüğü gibi. Ama arkadaşlar eğer fenotip ayrışım oranı bir iki bir çıkıyor ve genotipe eşitleniyor ise iki genin arasında tam baskınlık değil eş ya da eksik baskınlık vardır diyebiliriz. Cevap D seçeneğidir. İki karakter bakımından baskın fenotipe sahip olan iki bireyin çaprazlanmasından arkadaşlar iki karakter bakımından çekinik özelliğe sahip bir e, fenotipli birey meydana geliyor ise bu durumda arkadaşlar her iki karakterin de heterozigot olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Çiçek ve tohum rengi bakımından heterozigot olan mor çiçekli sarı tohumlu bir bezelyenin kendileştirilmesi demek bir dihibrit çaprazlama yapılıyor olması demektir. Sonuçta hem mor hem de sarı tohumlu, yani her iki karakter bakımından baskın fenotipe sahip olan bireylerin dihibrit çaprazlamada oranının dokuz olması gerekirken üç olduğu bizlere söyleniyor. Eğer arkadaşlar bir dihibrit çaprazlama sonucunda fenotip ayrışım oranı dokuz üç üç bir değil de üç bir şeklinde çıkıyor ise bağımsız açılım gerçekleşememiş. Çünkü bizim seçtiğimiz arkadaşlar iki karakterden sorumlu alleller aynı kromozom üzerinde bulunuyor ve crossing over gerçekleşmemiş demektir. Cevap D seçeneğidir. Bir homolog kromozom çiftini oluşturan kromozomların birinde büyük H G, diğerinde küçük H G allellerini taşıyan bir birey ile her ikisinde küçük H G allellerini taşıyan bir bireyi çaprazladığımızda meydana gelen yavruların içerisindeki fenotip ayrışım oranı bizlere soruluyor. Burada crossing over'ın gerçekleşmediğini varsaymalıyız. Eğer bir karakterden sorumlu arkadaşlar iki allel e, çekinikse, yani homozigot durumda ise bu birey ancak bir çeşit gamet oluşturur. Diğerinde ise eğer crossing over yoksa arkadaşlar büyük H ile büyük G, diğerinde de küçük H ile küçük G bir araya gelecek şekilde iki çeşit gamet meydana gelir. Eğer bunları birbirine çaprazlarsak arkadaşlar bir tane büyük H G, bir tane de küçük H G fenotipine sahip birebir oranında iki tane fenotipe sahip birey elde ederiz. Cevap E seçeneğidir. Bağımsız iki gen bakımından heterozigot bireylerin çaprazlanması ile elde edilen dölde aşağıdakilerin hangisinde verilen genotipin diğerlerinden farklı oranda ortaya çıkması beklenir denmiş. Eğer iki genin arkadaşlar bağımsız olduğu söyleniyor ise bunların arkadaşlar oluşturabileceği gamet çeşidi dört tanedir. Ve bunların hepsinin de oluşma olasılıkları bir bölü dörttür. Dolayısıyla bu bir bölü dört olasılıkla oluşacak gametlerin A seçeneğinde verilen bir bireyi oluşturabilmesi için iki tarafta da arkadaşlar büyük A ve B taşıyan gametlerin birleşmesi gerekir. Aynı durum arkadaşlar küçük a, küçük a, küçük b, küçük b durumu için geçerlidir. Gördüğünüz gibi iki taraftan gelen birer tane gametin birleşmesi gerekir.
Eğer arkadaşlar B seçeneğine bakarsak orada da yine karşılıklı iki gametin birleşmesi gerekir. C seçeneğine dikkat edersek orada da arkadaşlar yine iki karşılıklı gametin birleşmesi gerekiyor. Fakat E seçeneğine bakarsak büyük A B ile küçük A B'nin veya küçük A B ile büyük A B'nin birleşerek arkadaşlar iki olasılıkla e, bu genotipi oluşturabileceklerini düşünebiliriz. İkisinin de bir bölü on altı oluşma ihtimali vardır. Eğer bunları toplarsak iki bölü arkadaşlar on altı yapacaktır. Dolayısıyla diğerlerinden daha yüksek bir genotip olarak karşımıza çıkacaktır. Cevap E seçeneğidir.